Şimdi Allah şahit benim bu konuda bir yorum yapmaya ya da video çekmeye zerre kadar niyetim yoktu. Ya Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'ya gitti. İşte Obama ile görüşecekti, randevu alamadı. Senatörlerle görüşecekti, randevu vermediler. Meclis temsilcileriyle görüşecekti, olmadı. Devasa şirketlerle bilmem şunlarla bunlarla görüşecekti, olmadı. Döndü Türkiye'ye geldi, bitti bu mesele bitti. Üzerine konuşma dedim. Yorum yapma, sus. Bizim başka derdimiz mi yok lan? Türkiye'nin haline bak, ekonomik sıkıntıdır, şudur budur. Kendi içimizde işte Yunanistan'dır, bilmem işte Akdeniz'dir, Suriye'dir falandır. Bunlar üzerine konuşuruz dedim, boş ver. Dedim ama abi karşımızdaki Kemal Kılıçdaroğlu. Yani yaptıklarıyla ya bir kesimi intihara sürüklüyor ya da bir diğer kesimi gülmekten öldürüyor. Kendimi teskin ettim. Oğlum sus, yavrum konuşma, boş ver bu konuda yorum yapma falan ama adam öyle açıklamalar, öyle akıllara ziyan sözler konuşuyor ki yani seni konuşmak zorunda bırakıyor. Şimdi gitmeden önce bana bir soru sordunuz, hatırlıyor musunuz? Dediniz ki Süleyman Özışık bayram değil, seyran değil. Bu adam Amerika'ya niye gidiyor? Ne düşünüyorsun bu konuda? Dedim ki hiç düşünmeye gerek yok. Mesele Kemal Kılıçdaroğlu'ysa beyninizi yormayın, düşünmeyin. Bak size düşünmeden iki tane cevap vereceğim dedim. O cevaplar arşivdeki videoda var. Geçip izleyebilirsiniz. Birincisi, eğer ben bu adamı aha da şu kadar tanıyorsam bu adam Amerika'dan bir çuval skandalla geri dönecek. Döndü mü? Döndü. Şu anda Türkiye'de herkes kendisiyle alay ediyor. Herkesi kendine güldürdü sağ olsun. İkincisi de şu, yine düşünmeden söylüyorum dedim. Eğer ben bu CHP'yi de aha birazcık şu kadarcık tanıyorsam kendisiyle beraber uçağa bindirip Amerika'ya götürdüğü CHP'li arkadaşları var ya, ilk önce Kemal Kılıçdaroğlu'nu onlar patlatacak dedim. Patlattılar mı? Patlattılar. Danışmanları, yanındaki milletvekili arkadaşları falan yaptığı geziyi anlatırken adeta Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl rezil bir şekilde döndüğünü Türkiye'ye ondan önce haber verdiler. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu döndü. Döndü, dediler ki ya birader bir şey söyleyeceğim. Sen Washington'dan New York'a niye 8 saat karayoluyla gittin? Milletvekili arkadaşlarını uzaklaştırdın. Gazetecileri uzaklaştırdın. Tek başına çıktın. Ortasında Pensilvanya olan Washington New York seyahatini niye karayoluyla yaptın? Ya aklı başında bir siyasetçi buna doğru olmasa bile böyle inandırıcılığı biraz yüksek bir cevap verir, bir yalan uydurur. Adam döndü dedi ki hamburger yemeye gittik.
Lan Washington'dan New York'a 8 saat yol. 8 saat yol kuzu çevirme yapsalar, yufka açsalar gitmezsin. Hamburger yemeye gittik de neyin nesi? İnandırıcılığı olmadı. Sonra döndü dedi ki bugün ben aslında oraya niye gittim biliyor musun? Niye gittiniz efendim dediler bu kez. O Türk evi var ya, Türk evi, Erdoğan'ın işte biliyorsunuz dünya liderlerini o Türk evinde kabul ediyor. O Türk evinin önüne gittim oradan bir yayın yapmak için. Allah Allah. Allah Allah. Yani bula bula seyahatinden 4 gün sonra bu yalanı buldu. Çektiği Türk evinin önünde çektiği videoya bakıyorsunuz 41 saniye. 41 saniye. 41 saniye için Washington'dan çıkıp New York'a 8 saatlik bir yolculuk yapıyor. Binanın önünde duruyor. Erdoğan bu bina senin ailenin diyor. Lan madem böyle bir yolculuk yaptın kapıya vur tekmeyi içeri gir. Ne oluyor lan burada falan diye bir efelen bir şey, bir hukuksuz gayri resmi bir şeyler olduğunu belgele falan değil mi? Caddenin ortasında durup koca binayı gösterip 41 saniyelik bir görüntü. Ya beni tanıyorsunuz. Tek gelir kaynağım aha bu videolardan gelen telifler. Her bir videomu da 8-10 dakika çekiyorum. Ya vallahi bazen aha şuradan kalkıp masaya gelmeye üşeniyorum arkadaş. Diyorum ki ya bugün oh, lan 41 saniyelik video için sen kalkıyorsun Washington'dan New York'a kadar gidiyorsun. Akıl kârı değil. Böyle bir şey yok da. Bula bula bu yalanı buldu. Bari minareyi çaldın kılıfını hazırla da bari bir şeyler söyle yani. Bunu da hamburger yemeye gittik. Yok bilmem işte ve 41 saniyelik video çektik falan. Millet şimdi kendisiyle dalga geçiyor. Öğrendiğimize göre danışmanları demiş ki orada, ya madem Amerika'ya geldin, Seyidim, Şeyhim, Seyit soyundan biliyorsunuz. Seyidim madem Amerika'ya geldiniz, buraları nurlandırdınız, şenlendirdiniz. Gündeme gelecek bir şeyler yapın çünkü Obama, çünkü işte Bayan Clinton, çünkü senatörler, dev şirketler size randevu vermedi. Burada öğrencilerle bir görüşme yaptınız. Bir de bir araştırma kurumunda mı bir konuşma yaptınız. Elde var fiyasko. Sizin gündeme gelmeniz lazım. Gündeme gelmeniz için de bir şeyler yapmanız lazım. Ne? Yapın işte bir şeyler yapın lan. Ben olsam bu danışman grubunu ıslak çorapla döverim.
Lan madem gündeme gelmesini istiyorsunuz bir program sunun adama, değil mi? Ama yok. Yanındaki milletvekilleri, yanındaki o danışman grubu falan Kemal Kılıçdaroğlu'nu patlatmak üzere oraya götürmüşler. Yani normal bir siyasetçi buradan giderken Obama ile bir diyalog kurulur. Obama der ki gelsin, kendisiyle görüşmeyi kabul ediyorum der, gider görüşür. Hillary Clinton der ki gelsin görüşürüm der. Senatörler gelsin görüşürüm der. Dev iş sektörleri temsilcileri tabii ki kendisini kabul ederiz der. Hatta Biden çok çok önce diyordu ki muhalefeti Erdoğan'a karşı destekleyip Erdoğan'ı bu şekilde indirebiliriz. Hani Biden'dan randevu istersin, dersin ki ya bana destek vereceğini söylemiştin, aha da geldim. Yok, bunlar olmadı, tamam. Götürürken daha seni rezil rüsva etmişler. Hiç kimseyle randevu almamışlar. Benim burada Muğla'ya tatile gidip şezlonga yatmam senin Amerika'ya gitmenden daha faydalı olmuş <laughs> bu ülkeye. Böyle bir ziyaret. Sonra CHP'li arkadaşlar demiş ki efendim şurada bomba olur. Bak Türkiye sizi konuşur. Herkes sizi konuşur. Allahu alem yalan değil. Herkes şu anda kendisini konuşuyor. Ama gülerek, ama katıla katıla gülerek, ama gülmekten ölerek. Şimdi bunları unutturmak için de bir cümle kullandı. CHP'lilerde genel bir huy vardır. Bir de FETÖ'cülerde. İkisinin yapısı bu noktada kesişiyor. Bir planları varsa ya da bir şey duymuşlarsa asla içlerinde tutamazlar. Hemen kamuoyuyla paylaşırlar. İçlerinde tutsalar patlarlar. Kemal Kılıçdaroğlu da böyle bir şey duymuş olacak ki şimdi tutmuş diyor ki siz boş verin onu bunu. Benim New York ziyaretim, hamburger yemem, 41 saniyelik görüntüm falan, bunları boş verin. Siz Kasım ayını bekleyin diyor. Şimdi herkes diyor ki Kasım ayında ne olacak? Valla iyi niyetli düşünmek istiyorum ama o Washington, New York, ortada Pensilvanya karayolu, orada eğer birileriyle görüşüldüyse Kasım ayında bir hareketlilik olacak. İnşallah da olacak beklediğimiz şekilde. Yani birileri kaşınıyorsa zaten Türk milleti kaşımaya hazır. Bakalım nasıl bir gelişme olacak. Sürpriz mi olacak? Kemal Kılıçdaroğlu saat 21'i bekleyin, bomba açıklamalar <laughs> yapacağım diye mutfaktan açıklama yapıyordu ya. Belki de öyle bir komik sürpriz olacak. Bir kere daha kendine güldürecek. Vallahi sizi bilmem ama ben Kasım ayındaki o gelişmeyin ne olacağını böyle heyecanla bekliyorum.
Bakalım o gelişme ne olacak? Ama şuradan iddiayla söylüyorum. Eğer seçim üzeri CHP ya da FETÖ ya da bir başka illegal grup bir ayaklanma, bir bilmem işte bir kötülük uyandırmaya çalışmazsa büyük bir ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu o mutfaktan yaptığı 21'i bekleyin bomba açıklamalar yapacağım falan dediği açıklama gibi bir açıklama yapacak. Yine milleti kendine güldürecek. Bakalım ne söyleyecek? Dediğim gibi ben heyecanla bekliyorum.